Herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi size çarpanlar katlarla ilgili konuyu anlatmaya başlayacağım. Şimdi bölünebilme kurallarını daha önceden bilmemiz gerekiyor ama ben yine de hemen kısaca böyle bahsetmek istiyorum. iki ile bölünebilme kuralımız sondan, yani birler basamağı son rakamına bakıyoruz. Sondan bir basamağa bakacağız. Bu sondan iki basamağa bakacağız. Bu da sondan üç basamağa bakacağız. Şimdi bakın bunları ben grupladım. Grupladığımda daha kolay olduğunu görüyorum öğrencilerimden. Bakın burası iki, iki üzeri bir. Üslü sayıları biliyorsunuz. Burası dört. O zaman dört nasıl yazılır? iki kere iki, dört yapıyor. ikinin ikinci kuvveti. sekiz de arkadaşlar iki kere iki, dört, dört kere iki, sekiz olduğu için ikinin üçüncü kuvveti. O zaman bunların üstünden bakarak da karar verebilirsiniz. Sondan bir basamağı, sondan iki basamağı, sondan üç basamağı. Yani bu ne anlama geliyor? Bir tane sayı yazayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizde bitireyim. Şimdi arkadaşlar birler basamağı, sondan bir basamağına bakıyorum sekiz. iki sayısı sekize tam bölünüyor mu? sekizi ikiye böldüm. dört tam bölündü. Demek ki ikiye tam bölünüyormuş. dörde bölünüyor mu? dörde bölünebilmesi için son iki basamağına bakıyorsun. Son iki basamağı dedik. O zaman yetmiş sekizi dörde bölüyorum. yedide dört bir kere bir kere dört dört. üç kaldı. sekizi yanına indirdim. otuz sekizde dört arkadaşlar. dokuz kere dört kere dokuz otuz altı. iki kalanını verdi. dörde tam bölünmediğini gördüm. Buradaki büyük sayının. sekiz ile bölünebilmesi de sondan üç basamağına bakıyorum. Bu sefer altı yüz yetmiş sekizi bölüyorum. altı yüz yetmiş sekiz bölü sekiz. altmış yedide sekiz, sekiz kere sekiz kere sekiz altmış dört. yediden dört çıktı, üç kaldı. altıdan altı çıktı, sıfır kaldı. sekizi direkt yanına indirdim. otuz sekizde sekiz arkadaşlar dört kere. dört kere sekiz otuz iki ve burada altı kalanını verdi. Tam bölünmedi. Bu şekilde kontrol edebiliyorum. Çünkü bize çarpanlar lazım. Çarpanlarda da bölme kurallarını bilmemiz gerekiyor. iki, dört ve sekiz dedik. Unutmuyoruz. ikinin birinci kuvveti, ikinin ikinci kuvveti, ikinin üçüncü kuvveti. Kuvvetlerinden kopya çekerek sondan bir basamağına bakmamız gerektiğini, sondan iki basamağa bakmamız gerektiğini, sondan üç basamağa bakmamız gerektiğini kurallarımızda unutmuyoruz. Ayrıca neydi zaten? sekiz mesela ikiye tam bölünüyor. dört kere dört kere iki sekiz, sıfır kalanını veriyor. Ya da sondan bir basamağına baktım. sıfır, iki, dört, altı, sekiz yazıyorsa Ne olacak? ikiye tam bölünüyor. Son iki basamağına baktın. sıfır sıfır ise ne olur? Bu da dörde bölünür. Peki sondan üç basamağına baktın. Son üç basamağı sıfır ise bu da hem dörde hem sekize hem de ikiye hepsine bölünür arkadaşlar. Şimdi gelelim diğer kurallarımıza. üç ile bölünebilme ve dokuz ile bölünebilmeyi anlatalım. Onlar da birbirine benzer. Benzer kuralları beraber çalışırsanız çok daha kolay olur. üç ile bölünebilme, dokuz ile bölünebilme. üç ile bölünebilme de arkadaşlar rakamlarının toplamı. Bakın her ikisi için de geçerli. Rakamlarının toplamı, yani sayının rakamlarından bahsediyoruz. Sayının rakamlarının toplamı eğer üç ve üçün katıysa üçe tam bölünür. Eğer rakamlarının toplamı dokuz ve dokuzun katıysa dokuza tam bölünür. Az önceki gibi bir sayı yazalım yine. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekize kadar yazalım yine. Şimdi arkadaşlar isteyen şöyle toplayabilir. sekiz, iki daha on, yedi, üç daha on, yirmi yaptı. Orada otuz yaptı. Burası otuz altı yaptı. otuz toplamı, rakamlarının toplamı otuz altı. otuz altıyı ben üçe de bölebilirim. Tam on iki çıkar. otuz altıyı dokuza da bölebilirim. Tam dört çıkar. Yani ikisine de tam bölünüyor. Ama benim size tavsiyem bu kadar hızlı toplamaya çalışmanıza gerek yok. Neden? Çünkü üçün katı olan sayıları öncelikle silin. üçü sildim, altıyı sildim. üçün katı başka sayı var mı? Yok. Ama toplamları var. bir, sekiz daha dokuz, üçün katı sildim. iki, yedi daha dokuz sildim. dört, beş daha dokuz sildim. Bakın toplayacak herhangi bir sayı kalmadı. O zaman bu sayı zaten üçe bölünüyordur. Peki hocam dokuzda nasıl yapardım? Ama böyle yapamayan yine toplayarak da yapabilir, fark etmez. dokuza bölünebilmeyi kontrol ediyorsan eğer bir, sekiz daha dokuz sil. iki, yedi daha dokuz sil. üç, altı daha dokuz sil. dört, beş daha dokuz sil. Bakın bakılacak başka bir sayı kaldı mı? Kalmadı. O zaman ne olacak? Demek ki bu sayı dokuza tam bölünüyor. Ama şöyle olsaydı, sonunda örneğin bir sayısı olsaydı, biz bunu dokuzun katı olarak hep dokuz dokuz diye tamamlayarak sildik. Burada bir verdi. O zaman ne olacak? dokuza bölümünden Kalan dokuzdan küçük olan sayı bir olacak. İsteyen uzun uzun da bölebilir. Tabii ki bize bu kadar uzun sayılar vermiyorlar ama birden yüze kadar sayılar verip bunlara bölünebilme kurallarına göre sorular soracaklar. Evet, üç ile bölünebilme ve dokuz ile bölünebilmede rakamlarının, sayının rakamlarının toplamını buluyoruz. üç ve üçün katıysa bu üçe bölünebiliyor. dokuz ve dokuzun katıysa dokuza tam bölünüyor. Diyelim ki bölünmedi. Topladık. Mesela şurası otuz altı çıkıyordu. bir ekleyince burası ne oldu toplam? Rakamları toplamı otuz yedi oldu. üç ile yediyi topla on. onu üçe ya da dokuza böldüğün zaman kalanın kaç olduğunu bulabilirsin. Ya da otuz yedi ile bölebilirsin. Fark etmez. İster bu sayıyı böl dokuza bir bul. İstersen rakamların toplamını dokuza böl. Yine kalanı bir olarak bul. Bir şey fark etmiyor. Uzun uzun uğraşmak yerine rakamları topla diyor. Böyle deneyip bulmuşlar. Sonra beş ve on ile bölünebilme kuralımız var. Şimdi beşer beşer saydığınız zaman arkadaşlar beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş diye saydığınız zaman farkına varırsınız. Birler basamağında her zaman sıfır ya da beş vardır. Birler basamağı sıfır veya beş olan tüm sayılar beşe kalansız bölünür. Onar onar sayalım. on, yirmi, otuz, kırk, elli. Birler basamağının daima arkadaşlar. Birler basamağının daima sıfır olduğunu görürüz. Birler basamağı sıfır olan sayılar ona kalansız bölünür. Bir sayının ona bölümünden kalan daima birler basamağıdır. Örneğin otuz sekizi otuzu bölün, sıfırlar gitti. üç, üçü bire bölersem üç kalan oldu mu? Olmadı. Kalan sıfırdı. Zaten birler basamağı kaçtı? Sıfırdı. otuz sekizi arkadaşlar ona bölelim. üç kere üç kere on, otuz sekiz kalanını verdi. Zaten birler basamağı neydi? sekizdi. Bu şekilde kolaylıkla bulabiliyoruz. Birler basamağı sıfır ve beş olan beşe tam bölünüyor. Birler basamağı sıfır olan daima ona tam olarak bölünüyor. Eğer birler basamağı sıfır değilse birler basamağında ne varsa kalan da ona bölümünden o oluyor. Peki hocam beşte nasıl oluyor? Örneğin otuz üç olursa birler basamağına bakın. üç beşten küçük, o zaman üçtür bunun kalanı. Bölelim.
otuz üçte beş, altı kere altı kere beş, otuz. Bakın üç kalanını verdi. Ama bu otuz sekiz olsaydı o zaman şuradaki sekizi kenarda bölebilirsiniz arkadaşlar. sekizi beşe böldüm. bir kere bir kere beş, beş. sekizden beş çıkarsa üç kalanı verir. Aynı kalanı verecek yine. beşe böldüm. otuz sekizde beş, yedi kere yedi kere beş, otuz beş. Bakın yine üç kalanını verdi. Yani birler basamağını beşe bölüyorsanız eğer beşten küçükse direkt alabilirsiniz kalan olarak ama beşten büyük bir sayıysa beşe bölerek de direkt kalan sayıyı bulabilirsiniz. Evet. Peki altı gibi, on beş gibi sayıları nasıl böleceğiz? Onu anlatalım. altı ile bölünebilme, on beş ile bölünebilme, otuz ile bölünebilme gibi arttırabilirsiniz. Bakın altıyı çarpanlarına ayırıyorum. iki ve üç. İlk önce bunu anlatalım, sonra bunu anlatırız şurada. Şöyle ayıralım burayı. iki ile bölünebilme, üç ile bölünebilme düşünüyorum şimdi hangisi daha kolay? Örneğin yine az önceki gibi yapayım. bir, iki, üç, dört yani bin iki yüz otuz dört sayısı olsun. iki ile bölünebilme mi kolay? üç ile bölünebilme mi kolay? ikide sadece birler basamağına bakıyorum. Aa, bölünüyor. Kolay olandan başlıyorum. Tamam. üçe bölünebilmede rakamlarının toplamı üç ve üçün katıysa bölünüyordu. dört, üç daha yedi, dokuz, bir daha on. on sayısı rakamlarının toplamı on. onu üçe böldüğümde üç kere üçten dokuz, bir kalanını veriyor. Bölünmüyor. O zaman bir sayı ikiye bölünüyor. üçe de bölünüyorsa altıya bölünür. Ama buradaki gibi ikiye bölünüp üçe bölünmüyorsa ya da tam tersi olursa birisine bölünmüyorsa o zaman bu sayı altıya da tam bölünmez. Mesela burada bin iki yüz otuz üç yazsaydı bölünür müydü hocam? Bu sefer de ikiye bölünmezdi. Şöyle yer değiştirelim. üçü buraya, buraya ikiyi yazalım. bin üç yüz otuz iki sayısı bölünür mü? ikiye bölünüyor mu? Evet. Rakamları topluyorum. üç, üç daha altı, iki daha sekiz, bir daha dokuz. Rakamları toplamı dokuz. dokuz sayısı üçe tam bölünüyor mu? Bölünüyor. Hem ikiye bölündü hem üçe bölündü. O zaman bu sayı altı ile tam bölünür. İsterseniz deneyebilirsiniz arkadaşlar. bin üç yüz otuz iki görünüyor mu? Bakalım, evet biraz görünüyor. altıya böldüm. iki kere altı on iki.
on üç, on üç daha altı, iki kere on iki. Yine on iki kaldı, ikiyi indirdim. iki kere iki yüz yirmi ikiymiş. Gördüğünüz gibi kalan sıfır oluyor. Şöyle kamerayla eğerek göstereyim. Yani bu şekilde uzun uzun yapmak yerine ikiye bakarak, üçe bakarak karar veriyorum. iki ile bölünebilme daha kolay olduğu için önce ikiye bakıyorum. Sildim burayı. on beş ile bölünebilme de aynı şekilde. on beş ile bölünebilmede de arkadaşlar üç ve beş sayılarına tam bölünüyorsa on beşe de tam bölünüyor demektir. Bir tane sayı yazalım. Evet, böyle bitirdim. Şimdi bakın. üçe bölünebilme kuralı mı kolaydı, beşe bölünebilme mi? beşe direkt bakıyorum birler basamağına. Aa evet, sıfır ya da beş olduğunda beşe tam bölünüyordu. Demek ki beşe bölünüyor. beş daha kolay. Sonra üçe bakıyordum. İsteyen hepsini toplayarak yapabilir. İsteyen de tamlayarak. Yani bir, iki daha üç. Alma. üç alma. dört, beş daha dokuz. dokuzun, dokuz üçün katı alma. Alacak bir şey kalmadı. Ya da dokuz, on, on beş. on beş sayısı rakamları toplamı. on beş sayısı üçe bölündüğü zaman tam olarak bölünüyor. Hem üçe hem beşe bölündüğü için bu sayı on beşe bölündüğü zaman kalan sıfırdır. Uzun uzun bölmeme gerek yok arkadaşlar. Bu şekilde bölünebilme kurallarında yapabilirsiniz. Evet, burayı da silelim. Sonra bir de on bire bölünebilme var. Onu da anlatalım. on bir ile bölünebilmeler arkadaşlar sağdan sola doğru bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz diyelim. Şimdi bu sayı on bire bölünüyor mu ona bakacağım. Sağdan sola doğru bir artı, bir eksi, bir artı, bir eksi, bir artı, bir eksi, bir artı, bir eksi diye devam ettiriyorsunuz. Artıları kendi içinde toplayıp yazıyorsunuz. iki, dört daha altı, altı daha on iki, sekiz daha yirmi. Bu artı yirmi ama. Eksileri kendi arasında topluyorsunuz. dört, dokuz, on altı. Eksi on altı ama eksi olarak topladığım için yirmiden on altı çıkarsa dört. Bu şu anlama geliyor. Bu sayıyı ben eğer on bire bölersem kalan dörttür diyor. sıfır çıksaydı on bire tam bölünüyor diyecektim. Bu şekilde on bire bölünebilme kuralını yapıyoruz. Bir tane daha Buna benzer bir örnek vereyim. Peki eksili çıkarsa ne yapacağız? Onunla ilgili bir örnek yapalım. sekiz, sıfır, iki, dört, altı, sekiz, beş. Böyle yapalım. Tam eksili çıkar mı bilmiyorum. Kontrol edeceğiz. Artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi, artı yazdık. Artıları kendi arasında topluyorum. Şurayı büyütüyorum. Diğer sayılardan daha büyük çıksın diye. Burası sekiz, iki daha on, on altı, yirmi bir çıktı. Artı yirmi bir. Artılar yirmi bir çıktı. Eksilere bakalım. dokuz, dokuz, on sekiz. sekiz daha ekledim. yirmi altı. Eksi yirmi altı. Topladığımız zaman eksi beş çıktı. Artı yirmi bir, eksi yirmi altı ya da çıkardığımız zaman eksi beş çıktı. Eksili çıkınca ne yapacağım? Bir tane on bir ekleyeceğim. Eksi beşe on bir eklersem artık artıya döndü. Biliyorsunuz bölme işlemlerinde eksi kalmaz kalanda. Artı altı. O zaman sen bu sayıyı on bire böldüğün zaman kalan altıdır. Bu kadar basit. Evet, sorular üzerinde tekrar anlatmaya devam edeceğiz. Biz çarpanlar katlardan bir, de, bir sonraki videomuzda devam edeceğiz arkadaşlar. Ders videolarımızı seyretmeye devam edin. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.